Arkadaşlar selamlar, merhaba. Bugün gene bir haber videosu çekiyorum ve cidden mutluyum bu haber videosunu çektiğim için. Valorant'ın bunu hiç yapacağını düşünmüyordum. İstiyorsanız haberi paylaşmadan önce bir like atıp abone olun, sonra videoya geçelim. Evet, istediğimiz şey oldu. Kaos 2.0 yüksek ihtimalle bu haftaki yama ile birlikte çıkıyor. Yani geliyor. İstiyorsanız Valorant'ın resmi sayfasının paylaştığı videoyu izleteyim size. Videoda göründüğü gibi kill sesleri bunlar. Bu yüksek ihtimalle Phantom'ın kill sesleri olacak. Pakette bence Outlaw kesinlikle olacak. Çünkü hiç yani Outlaw skin yapmadı bu aralar. Bir faz koruyucu Outlaw var, bir RGX var. Başka bilmiyorum ben. Valorant kendine güvenmiyorsa hani bu bıçak yapımında falan. Kelebek bayonet tarzı bir bıçak gelebilir. Fakat kelebek yeni geldi. Bayonet'in de geleceğini düşünmüyorum. Karambit gelecek yüksek ihtimalle. Ayrıca bu haftaki yama ile birlikte gece pazarı dosyaları, fotoğrafları oyuna eklenebilir. Eğer eklenirse zaten haftaya gece pazarı da geliyor demek olacak bu. Gelirse herkese inşallah güzel ve indirimli skinler çıkar. Evet, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben kaçtım, bye.